Lazım olan bilgi budur. Biz bu dünyaya marifetullah'a ermek, daha sonra da muhabbetullah ile dolmak ve daha sonra da cennette cemalullah'a ulaşmak için geldik değerli kardeşler. Cenab-ı Hak kullarının zikrin ruhaniyetinden gafil bulunmamaları için bu husustaki ayetlerin bir kısmında şöyle buyuruyor. Hadid suresi on altı. Estaizu billah. Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma nezele minel hak. İman edenlerin zikrullah ve haktan inen Kur'an sebebiyle kalplerinin huşu içinde ürperme zamanı henüz gelmedi mi? Ankebut suresinde Allah'ı zikretmek elbette en büyük ibadettir. Siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Bana şükredin, nankörlük etmeyin buyuruluyor Bakara suresinde. Cenab-ı Hak Musa ve Harun Aleyhisselam'ı Firavun'a tebliğ gönderirken, tebliğe gönderirken dahi sen ve kardeşin birlikte ayetlerimi götürün. İkiniz de beni hatırlayıp anmakla gevşeklik göstermeyin buyurarak zikirden gafil kalmamalarını emretmiştir. Allah'ı zikretmek hiç şüphesiz ki Allah lafzının sadece kelime olarak tekrarlanması değil, onun tahassüs merkezi olan kalpte mekan bulmasıdır. Sevgili kardeşlerim, Allah'ı çok iyi tanımamız lazım. Sizlere acizane tavsiyem, videolarda var, YouTube'da geçiyor. Yazarsanız Esma-ül Hüsna ve manaları diye böyle ders çekerken veya daha sonra onu açın, Allah'ın ismini manası, Rahman isminin manası, Rahim ismi, Melik, işte doksan dokuz isminin manasını dua şeklinde böyle güzel güzel veren e, videolar hazırlanmış. Onları düşündükçe böyle kalbiniz Allah'ı e, tanıdıkça bir hoş olur, coşar, feyizle dolar. Acizane tavsiyemdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar. Allah'ı zikreden kimse ile zikretmeyenin misali diri ile ölü gibidir. Allah'ı sevmenin alameti Allah'ı zikretmeyi sevmektir.
Nitekim zikirden uzak kimseler Allah sevgisinden de uzak oldukları için ilahi tehdit altındadırlar. Ayet-i kerimede buyrulur. Allah'ı zikretmek hususunda kalpleri katılaşmış olanlara yazıklar olsun. Bu tehditten salim olabilmek için devamlı zikir halinde bulunmanın lüzumu Cenab-ı Hak tarafından şu şekilde beyan edilmiştir. Araf suresi iki yüz beş. Rabbini kendi içinde kalbinde yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle gece gündüz zikret, gafillerden olma. Yine ayet-i kerimelerde zikirden uzaklaşmanın tehlikesini ifade maksadıyla Rabbimiz bakınız şöyle buyuruyor. Kim Rahman olan Allah'ı zikretmekten gafil olursa yanından ayrılmayan bir şeytanı ona musallat ederiz. Şüphesiz bu şeytanlar onları doğru yoldan alıkoyuyorlar da onlar kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. Şeytana dost olan o kimse sonunda bize huzurumuza hesap vermeye gelince arkadaşına keşke benimle senin aranda doğu ile batı arası kadar uzaklık olsaydı, meğer sen ne kötü bir arkadaşmışsın der. Başka bir ayette de şöyle buyruluyor. Kim benim zikrimden yüz çevirirse şüphesiz onun hakkı dar bir geçimdir ve biz onu kıyamet gününde kör olarak haşrederiz. O zaman o, Rabbim beni niçin kör olarak haşrettin? Halbuki ben daha önce dünyadayken gören bir kimseydim der. Allahu Teala da der ki evet öyleydi. Hani dünyada sana ayetlerimiz gelmişti de sen onları unutmuştun. İşte bugün de sen öylece unutulursun buyurur. Güzel ahlak ve hasletler ancak Cenab-ı Hak'tan korkan, onu çok seven ve çok zikredenlere mahsustur. İsra suresi kırk dörtte şöyle buyruluyor. Yedi gök, yer ve bunlarda bulunan her şey onu tesbih eder. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ne var ki siz onların tesbihini anlayamazsınız. O halimdir, bağışlayıcıdır. Evet, Kur'an-ı Kerim'de çok geçiyor bu ayet değerli kardeşlerim, biliyorsunuz. Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard diye geçer ve birçok buna benzer ayetler var. Yerde ve gökte, arasında, göklerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih ediyor. Tek gafil olan varlık var, insanlar ve cinler. Evet.
Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de zikir ve zikir meclislerinin fazileti hakkında bu kutsi bir kutsi hadiste şöyle buyurmuşlardır. Allahu Teala buyurur ki, ben kuluma benim hakkımdaki zannına göre muamele ederim. O beni zikrettiğinde ben onunla beraberim. O beni kendi içinde zikrederse ben de onu zikrederim. O beni bir topluluk içerisinde zikrederse ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içerisinde anarım. Evet, daha hayırlı topluluk kimdir peki? Peygamberler topluluğunda, melekler topluluğunda, Allah'ın sevgili kulları, dostlar topluluğunda Allah bizleri eğer zikredersek anıyor değerli kardeşler. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashab-ı kirama hitaben amellerinizin Allah katında en temizini, derecelerinizin en yükseğini, altın ve gümüş sadaka vermenizden daha hayırlısını, düşmanlarınızla karşılaşıp boyunlarını vurmanızdan ve onların da sizin boynunuzu vurmasından daha hayırlısını haber vereyim mi diye sordu. Onlar da haber ver ey, ver ey Allah'ın Resulü dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı zikretmektir buyurdu. Evet, zikir. Zikrullah ferdi olarak yapılabildiği gibi topluluk halinde de yapılabilir değerli kardeşlerim. Nitekim Muaviye radıyallahu anh mescitte halka halinde oturan bir cemaatin yanına geldi ve burada niçin toplandınız diye sordu. Allah'ı zikretmek için toplandık diye cevap verdiler. O tekrar Allah aşkına doğru söyleyin, siz burada sadece Allah'ı zikretmek için mi oturdunuz diye sordu. Evet, sadece bu maksatla oturduk dediler. Bunun üzerine sahabe efendimiz şöyle dedi. Ben sizin sözünüze inanmadığım için yemin etmiş değilim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme benim kadar yakın olup da benden daha az hadis rivayet eden yoktur. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halka halinde oturan sahabelerinin yanına geldi de onlara burada niçin oturuyorsunuz diye sordu. Bize İslamiyet'i nasip ederek büyük bir lütufta bulunması sebebiyle Allah'ı zikretmek ve ona hamd etmek için oturuyoruz diye cevap verdiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de Allah adına doğru söyleyin, gerçekten siz burada sadece Allah'ı zikretmek için mi oturdunuz diye sordu. Evet, vallahi sadece bu maksatla oturduk dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben size inanmadığım için yemin etmiş değil, vermiş değilim. Fakat bana Cebrail aleyhisselam gelerek Allahu Teala'nın meleklere sizinle iftihar ettiğini haber verdiğimde onun için böyle söyledim dedi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kalbi eğitim hususunda ashab-ı kiramın istidadına göre zikir taliminde bulunurdu. Ümmü Hani ile arasında geçen şu konuşma bunu ne güzel misallendirir. Ebu Talib'in kızı Ümmü Hani radıyallahu anha Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme müracaat ederek "Ya Resulallah, ben ihtiyarladım ve zayıfladım. Bana oturduğum yerde yapabileceğim bir ibadet tavsiye eder misin?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yüz defa Subhanallah, yüz defa Elhamdülillah ve yüz defa La ilahe illallah de buyurdu. Zikirler içinde bilhassa kelime-i tevhidin topluluk halinde zikredilmesinin hususi bir yeri vardır. Nitekim sahabeden Şeddat bin Evs radıyallahu anh'ın rivayet ettiği şu hadiste bu hususa işaret buyurulmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunduğumuz bir sırada bize hitaben aranızda yabancı biri var mı diye sordular. Buradaki yabancı ile ehli kitap kastedilmişti. Biz de hayır yoktur ya Resulullah dedik. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kapıların kapatılmasını emrederek şöyle buyurdu. Ellerinizi kaldırın ve la ilahe illallah deyin. Şeddat bin Evs radıyallahu anh bu zikir meclisinin devamını şu şekilde anlatır. Ellerimizi bir müddet kaldırıp söylenildiği şekilde la ilahe illallah diye zikrettik. Mütakiben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ellerinizi indirdi ve şöyle dua etti. Allah'ım sana hamdolsun. Rabbim beni bu cümle ile gönderdin. Onu söylemeyi ve gereğini yerine getirmeyi bana emrettin. Buna karşılık bana cennet vaat ettin. Sen vaadinden asla dönmezsin. Daha sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şöyle buyurdu. Müjdeler olsun ki muhakkak ki Allahu Teala sizi bağışladı. Bir başka hadis-i şerifte de şöyle buyurulmuştur. La ilahe illallah Allah katındaki yeri ve değeri pek büyük olan bir kelimedir. Kim tam bir ihlas ve sadakat içinde onu söylerse Allah onu cennete koyar. Kim de onu inanmadığı halde sadece diliyle söylerse canı ve malı korunur. Lakin yarın Allah'a kavuşunca Allah da onun hesabını görür. Her an zikrullah ve murakabe şuuru içinde bulunmanın lüzumunu ifade eden şu hadis-i şerifte calibi dikkattir. Allah'ı unutarak lüzumsuz konuşmalara dalmayın. Çünkü Allah'ı unutarak yapılan çok konuşmalar kalbi katılaştırır. Allah'tan en uzak olan kimse ise kalbi katı olandır. Görüldüğü üzere zikrullah bizzat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından pek çok vesileyle talim, teşvik ve telkin edilmiştir.
Bu denli terviç edilen bir ibadetin feyzinden uzak kalmak ne büyük bir kayıp ve hakkıyla eda edildiğinde nail olunacak uhrevi nimetlere mukabil ne acı bir mahrumiyettir. Bu dünya hayatında Rabbimizi ne kadar çok ve ne ölçüde derinden hissederek anarsak, yarın ahirette ilahi vuslata o nispetle nail olacağımız muhakkaktır. Evet, bu cümleyi tekrar etmek istiyorum. Bakınız, çok calibi dikkat bir cümle bu. Bu dünya hayatında Rabbimizi ne kadar çok ve ne ölçüde derinden hissederek aşkla, veçle anarsak, yarın ahirette ilahi vuslata o nispetle nail olacağımız muhakkaktır. Yani sen bu dünyada Allah'ı gece gündüz hiç durmadan zikreden aşıklardan olursan, gözü yaşlı, bağır yanıklardan olursan, ahirette Cenab-ı Hak'la cemalini görme, huzurunda bulunma e, durumun daha çok olacak. Ama e işte Müslümansın, iman ettin, Allah'ı zikretmek namaz dışında aklına bile gelmiyor. Böyle hani biraz yavan bir bağlılığın varsa belki cennette cemalullah'ı görmeyeceksin bile. Bu konuya çok dikkat edelim değerli kardeşler. Yani biz asıl bütün gayemiz, hedefimiz, maksadımız Rabbimize kavuşmak olmalı. Onun aşkıyla yanmak olmalı. Onun cemaline müştak olmak olmalı. Gerisi teferruat. Aslında cennet bile Cemalullah'ın vasıtası olduğu için istenmesi lazım. Rabbimiz o güzel niyette olanlardan eylesin inşallah.
Amin.
Sevenler sevdiklerini duydukları muhabbetin şiddeti nispetinde yad etme ihtiyacı hissederler. Diğer taraftan o yad edişte sevilene karşı duyulan muhabbeti artırır. İman halavetinden, lezzetinden nasip alanlar da bu istikamette merhaleler kat ettikçe Cenab-ı Hakk'a olan iştiyakları kadar zikredişleri de artar. Nefsani iştihalarla ruhani iştihalar arasında tatmin yönünden de bir fark vardır. Yemek içmek gibi nefsani iştihalar tatmin oldukça sönerken ruhani iştihalar için ise artıp çoğalır. Bu susuzluğunu gidermek için adeta tuzlu su içmeye benzer. Her içilen su iştahıyı biraz daha artırır.
Böyleleri her hal ve fırsatta daimi bir zikir halinde bulunup göklerin ve yerin yaratılışındaki ince ve dakik hikmetlere dalarlar da şöyle derler: Ya Rab, sen bunları boşuna ve abes yaratmadın. Seni tesbih ederiz. Bizleri cehennem azabından koru. Hayatı iman ve itminanla idame ettirmenin, ilahi neşveler ve safalara erişmenin ve nihayet kamil bir imanla hakka kavuşmanın yolu daimi zikirden geçmektedir. Zira insan nasıl yaşarsa öyle ölür ve öldüğü hal üzere haşrolunur. Nitekim hadis-i şeriflerde de buyurulduğu üzere insanlar kıyamet gününde öldükleri hal üzere dirileceklerdir. Kişi yaşadığı hal üzere ölür ve öldüğü hal üzere haşrolunur buyuruyor Efendimiz. Hiçbir şey insanın tahassus ve tefekkür iştiyakını kainatın hakim, hakim ve nazımı olan Cenab-ı Vacib-ül Vücudun varlığına vukuf ve ona muhabbet derecesinde tatmine medar olamaz. Zira ayet-i kerimede buyurulduğu üzere Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle, zikrullah ile huzura eş, erişir. Ra'd suresi yirmi sekiz. Rabbimiz gece gündüz zikrullah ile meşgul olan, sevdiği, razı olduğu kullarından eylesin.
Amin.
Gece gündüz zikrullah'la meşgul olmak istiyor musunuz? Size bu kardeşinizin bir hani son tavsiyeleri olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle dua ediyordu. Siz de böyle dua ederseniz gece gündüz Allah'ı zikredersiniz. Allah'ım beni sevginle rızıklandır.
Amin.
Bu duayı çok yapardı. Sizler de bu duayı beş vakit namazda yapın değerli kardeşler. Aklınıza düştükçe yapın. Allah'ım beni zikrinle, sevginle rızıklandır deyin. Bu duayı yaptıkça Mevla'yı zikredersiniz. Aşkınız artar, sevdanız artar, ibadetiniz artar, şevkiniz artar. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.